Cenab-ı Allah bizleri Urfa'da da tüm Türkiye'de de adaletten, doğruluktan, haktan, hakikatten ayırmasın.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin Şanlıurfa'da düzenlediği mitingde halka hitap etti.
Evet doğru. Yeniden Refah Partimiz bu seçimin parlayan yıldızı olacak. Meydanlar bunu gösteriyor. Anketler bunu gösteriyor. Resmi üye sayılarımız bunu gösteriyor. Milletimizin bakışlarındaki o ışık ve milletimizin o teveccühü bizlere bunu açık bir şekilde gösteriyor. İnşallah Cenab-ı Allah milletimizin bu teveccühüne, bu güvenine layık olmayı nasip eylesin.
Genel Başkan Erbakan, milletin rantçı belediyeden bıkıp usandığı için ve değişim istediği için Yeniden Refah Partisi'ne geldiğini belirtti.
Rantçı belediyecilik, kibirli, millete tepeden bakan, milletin derdiyle dertleneceğine kendi makam aracının markası ve modeliyle dertlenen, vatandaşa değil yandaşa çalışan, milletle arasına mesafe koymuş, duvarlar örmüş, garibanın sokaktaki tezgahına müsaade etmeyen ama kendi rant tezgahına da kimseyi dokundurtmayan, makam odasının mobilyasını değiştirmekle uğraşan, milletin derdini, millete hizmeti unutan, belediye bütçesini borca ve faize batırmış, rüşvetçi, üç liralık işleri on liraya ihale eden, aradaki yedi lirayla kendisini, çevresini finanse eden, israf, lüks ve şatafata düşmüş, çifte standartçı, adaletsiz, torpilci, alın terinin, emeğin hakkını vermeyen böyle bir belediyecilik anlayışından milletimiz bıkmış, usanmış.
bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan dört yıllarında Yeniden Refah Partisi'nin belediyecilik hizmetlerini halkın çok iyi hatırladığını kaydeden Genel Başkan Erbakan, dört kişilik bir aile için açlık sınırının yirmi bin Türk Lirası olduğunu söyledi.
seksen dokuzda doksan dörtte yeniden Refah'ın, milli görüşün o belediyecilik hizmetlerini milletimiz çok iyi hatırlıyor. Nasıl tevazuyla, nasıl adaletle, nasıl ahlakla, nasıl merhametle, dirayetle ve gece gündüz uyumadan durmadan çalışarak bu millete nasıl efsane hizmetlerin milli görüş belediyeciliği ile yapıldığını milletimiz çok iyi hatırlıyor. İşte bu nedenle rantçı belediyecilikten usandıkça, bıktıkça milli görüşe, o ruhun temsilcisi olan yeniden Refah Partimize koşuyor.